Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapılacaklar listesi oluşturmaya bakacağız. Ben bir ufak bir liste yaptım zaman kaybetmemek için. İlk önce bizim yukarıda geliştirici sekmesinin olması gerekiyor. Burada geliştirici sekmesi olmayanlar dosyanın altında diğer seçeneklerden şeridi özelleştir var. Şeridi özelleştir tıklayıp sağ tarafta geliştiricinin yanındaki kutucuğun işaretli olması gerekiyor. Onu işaretleyince buraya geliştirici menüsü gelecek. Bu geliştirici menüsüne girdikten sonra burada ekle var. Eklenin altında form denetimlerde üstte onay kutucuğunu seçiyoruz. Ve buradaki yapılacak iş maddelerinin bir tanesinin yanına bunu koyuyoruz. Şimdi bunun içerisinde metin yazı da olacak. Şu şekilde göstereyim. Bunu silebiliriz. Gerek yok. Bunu bir normal boyuta getirelim. Evet, şimdi bu kutucuğu burada maddenin yanına koyuyoruz. Şimdi bunu düzgün koyarsak şimdi bunu aşağı doğru çekeceğiz çünkü hepsi de aynı şekilde aşağı doğru gelir. Bu kutucuğu koyduktan sonra bu hücrenin üzerindeyken sağ, artı olunca sağ altta aşağı doğru çekiyoruz. Bu şekilde kutucuklarımız geldi. Şimdi bu kutucuklarımızı aktif etmemiz gerekiyor. Onun için bizim sol tarafta iki tane sütuna ihtiyacımız var. Birisi kutucuklarla alakalı, ikisi daha sonraki aşamadaki koşullu biçimlendirme ile alakalı tarih için iki tane sütuna ihtiyacımız var. Şimdi birinci sütunda burada biz bu kutucuğu aktif hale getirmek için kutucuğun üzerine, yani kutucuğun üzerindeyken seçince sağ tuşa basıyoruz. Denetim biçimlendirme var. Denetim biçimlendirme tıklayınca burada hücre bağlantısı çıkıyor. Denetimin altında hücre bağlantısı, bağlantısı çıkıyor. Oraya tıklayınca o maddenin hizasındaki işte iki B sütunu seçiyoruz. Ve tamam diyoruz. Şimdi bu kutucuğu biz seçtiğimiz zaman burada doğru olacak. Kutucuk boşken yanlış olacak. Diğer kutucukları aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Aşağı doğru çekerek olmuyor. Onun için ilk yaptığımızda hepsine hücre bağlantısını tek tek yapmamız gerekiyor.
Evet. Bu, burası bitti. İşte kutucukları kaldırdığımız zaman doğrular yanlış oluyor. Şimdi ikinci sütunda da tarih kontrolü koymamız gerekiyor. Onun için buraya bugünün tarihini bulmamız gerekiyor. Eşittir diyoruz. Bugün parantez açıp kapatıyoruz. Ve bugün tarihi geliyor. Şimdi buradaki ikinci sütuna da buradaki tarihlerin bugünkü tarihle alakalı geçip geçmediğini bulmamız gerekiyor. Eşittir diyoruz. Yapılacak işin tarihi eksi bugün tarihi. Bugün tarihini tabi dolarla sabitliyoruz. Aşağı doğru çekeceğimiz için. Bu sekiz gün geçmiş. Ve diğerlerinde günlerini bulduk. Şimdi bizim tablomuzu koşullu biçimlendirmeyle bu tarihlere göre renklendireceğiz. Onun için tablomuzu seçiyoruz. Girişin altında koşullu biçimlendirmede yeni kuralı seçiyoruz. Buradaki maddelerden alttaki biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullanın. Seçtikten sonra buradaki formül alanını dolduracağız. Onun için eşittir diyoruz. Buradaki değer, yani bizim C beşteki değeri seçiyoruz. Tabii şimdi bu bütün koşul biçimlerinde seçtiğimiz bütün hücrelere ait olacağı için C'yi sabitliyoruz. beşi sabitlemeden sabit dolarını kaldırıyoruz. Aşağılarda o formül aynı zamanda geçerli olması için C beş küçük sıfırsa, yani günü geçmişse formülü kullan, ilk önce olasılığını yapalım. Biçimlendir diyoruz. Ve burada dolguda eğer günü geçmişse kırmızı yapsın.
Tamam diyoruz. Şimdi günü geçenler kırmızı oldu. Şimdi tekrar koşul biçimlendirme diyoruz. Yeni kural diyoruz. Yine aynı maddeyi seçiyoruz. Yine eşittir. Şimdi C beşti. C beş yapıp C'yi sabitliyoruz. Eşittir sıfırsa açık yeşil yapsın. Ya bugün bugün olduğunu bize hatırlatsın. Tamam diyoruz. Tamam. Şu anda yirmi üç sekiz olmadığı için herhangi bir yeşil olmadı. Tekrar yeni kural diyoruz. Yine aynı maddeyi seçiyoruz. Eşittir C beş, C'si sabit. Burada sıfırdan büyük ve yani günü yaklaştığını anlamamız için üç gün, beş gün, yedi gün bir gün aralığı verdiğimiz zaman yani o gün yaklaştığını bize uyarması lazım. Yani altmış gün olanla otuz gün olanla üç gün olan aynı renk olmaması için buraya onu tariflememiz gerekiyor. Onun için iki tane olasılık oluyor. Yani sıfırdan büyük olacak ve istediğimiz günden de az olacak. Onun için buraya eşittirden sonra V'li formül kullanıyoruz. V diyoruz. Parantez açıyoruz. Yine C beş, C sabit. Büyük sıfır noktalı virgül C beş, C sabit. Küçük eşit beş diyelim. Tamam. Bunu pardon renk, renklendirmedik. Kuralları yönet. Burada kuralı düzenledikten sonra biçimlendir. Onu da sarı yapalım. Yani sarı olduğu zaman beş gün ve altı kalmış olsun. Evet. Şimdi bir de beş günden sonrası. Burada yeni kural dediğim zaman yine aynı madde eşittir C beş C sabit büyük beş ise biçimlendir. Bunu da mavi yapsın. Evet. Tamam dediğimiz zaman bu şekilde listemiz oldu. Şimdi buraya bir tane daha kural ekleyelim. Burada bu da biz kutucuğa yapıldı işareti tıkladığımız zaman o, o kutucuğu koyu yeşil yapsın ve üzerini çizsin. Yani şöyle yine seçelim.
Koşullu biçimlendirme, yeni kural, yine aynı madde. Burada eşittir. Burada da B dört, B'si sabit, eşittir. Çünkü tıkladığımız zaman doğru olduğu için eşittir doğru ise biçimlendirme yapalım. Dolgusu koyu yeşil olsun ve yazı tipi de üstü çizgili olsun. Yani koyu yeşil yapılsın ve o maddenin üstü çizilsin. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi kutucukları yapılanların hepsi koyu yeşil ve üstü çizgili. Onu kaldırdığımız zaman gördüğünüz gibi eski hallerine geliyor. Mesela bu, bu yirmi bir sekizdeki biz firma ziyaretini yaptık. Bu kutucuğunu işaretlediğimiz zaman yapıldığını görüyoruz. Kırmızı renkte kalanlar da yapılmadı olarak karşımızda duruyor. Bunu da buraya gizlediğimiz zaman burada yapılacak işlerimizi takip edebiliriz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.